Evet, malum sınav yaklaştı arkadaşlar. Biraz yoğunluğumuz fazlalaşıyor. Bu yüzden paylaşım fazla yapamadık. Şimdi sayı basamakları ile ilgili seneye hazırlık için öğrencilerimizle paylaşıyoruz. Yaz kursumuza başlamış bulunmaktayız. Şimdi böyle bir çarpım durumunda D ile bunu çarptığınızda birinci, iki ile A B C'yi çarptığınızda bunu verecektir. Çarpmanın tersi bölme olduğundan dolayı altı yüz elli altıyı ikiye bölüyoruz. üç, iki, sekiz. Demek ki A B C sayımız üç yüz yirmi sekiz olur. Sonra buradaki sayımız da topladığımızda dört olduğundan dolayı iki D. O zaman D sayımız da sekizi kaçla çarparsam son basamak dört olur. dört, on dört, yirmi dört, yani D sayımız da üç olarak bulunur.